Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in setinden yeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri Mardin ve Midyat'ta hızla devam ediyor. Ve tabi oyuncularımız da bu yoğun setten yeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyorlar. İşte arkadaşlar setten gelen Sadakat Albaran'ın karavandaki makyaj videosu da bugüne ait. Tabii ben de setten gelen herhangi görüntüleri hemen sizlerle paylaşıyorum. Kanalımda birçok uzak şehir hayranı olduğu için bu tarz paylaşımları sık sık yayınlıyorum. Ve tabi sizlerden de ricam videoları paylaşmanız, like etmeniz ve yorum yapmanız. Sezon sonuna kadar yepyeni videolar yayınlamaya devam edeceğim. Bakalım sezon finalinde neler yaşanacak? Aliya ve Cihan aşklarını ilan edecekler mi? Herkesin dört gözle beklediği sahneler yakında arkadaşlar. Sezon finalinde bizleri sürpriz sahneler bekliyor. Bu sahnelerin kamera arkası paylaşımlarını da sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.